Sims'in yeni senaryolar günlüğünden herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana sayfamızda karnavalı kutlayın diye bir bildirim var. Yani şimdi burada diyor ki sınırlı bir senaryoda diyor dans edin diyor, yemek yapın diyor ve bir parti verin diyor. İşte yani süre bakımından sınırlı bir partide derken şimdi ben buradan play senaryoyu seçiyorum. Evet, Celebrate Carnival right here burada yazıyor. Teması tatilmiş, limited time diyor. Zaman sınırı var. Available to start until diyor işte şeye kadar diyor. 8 Mart'a kadar diyor. Bunu oynayabilirsiniz diyor. Şimdi buradan da dediğim gibi bu sınırlı süre içerisinde yemek ya yani bir parti vereceğiz. Partide yemek yapacağız, dans edeceğiz. İşte müzikle kutlamaya çalışacağız bu karnavalı. Simimizin Young Adult ve üstü olması gerekiyormuş. Genç sim ve daha üstü olması lazımmış. Bazı yemek pişirme becerileriyle başlayacakmışız ve böylece daha lezzetli yemekler yapabilecekmişiz. Gereksinimlerde herhangi bir şey belirtilmemiş. Muhtemelen hani istediğin kadar simle başlat diyor ya da tek bir simle başlatacağız gibime geliyor. Ondan sonra burada başka bir sim ile birlikte şu yemeği pişirin diyor. İşte bakın orada Pao de okuması birazcık enteresan ya da demiş Brigadeiro. Bunlar herhalde böyle Portekizce falan herhalde olsa gerek. Ondan sonra bir sime Carnival Beats dinleteceğiz ve onunla dans edeceğiz. En altta da diyor ki parti ev sahipliği yapın. Kostümler şey yapar, cesaretlendirir diyor. Kostüm de giyebilirmişiz. Şimdi ben dev kayıtlı bir şeyden değil, yeni bir kayıttan devam etmek istiyorum buna. Start in a new save diyorum. Söz konusu etkinlik karnaval etkinliği olduğu için Carnival Kids'le, Carnival Streetwear Kids'le gelen kıyafetlerden giydirmeyi tercih ettim. Hemen oradan bir etek ve bir böyle üstünü böyle beyazla match ettim. Koluna bileklikler taktım. Herhangi bir küpe falan takmadım. Şöyle çok da sade bir makyaj yaptım kızımıza. İşte kirpikler taktım. Parlak bir ruj sürdüm. Çünkü hani partiye uygun olur. Ve hani zaten esmer bir bayan böyle Suleni'de yaşayacağı için. Çünkü temamız holiday tatil ya. Suleni'de olması gerektiğini düşündüm. O yüzden bronz tenli olsun diye kızımızı da biraz esmer yarattım. O yüzden de göz farını da böyle açık böyle altın renginde sürdüm. Bence güzel oldu. Ona bir de isim otomatik belirlemiştik. Neymiş? Annabelle Brumberg olarak ismi belirlemiş. Diyor ki şimdi bir başka simle diyor şey yap diyor, yemek yap diyor, dans et diyor ve parti. Şimdi ben direkt hani bakayım evim Aslında müsait parti havası için sadece müzik çalamayabilirim, değil mi? Hiç müzik çalarımız yok. O yüzden 2900 milyonumuz varken bir müzik seti alıp koyabilirim buraya. Şöyle şuradan. Çok da pahalı bir şey olmasına gerek yok. Şu ne kadar? 745, hatta daha küçüğü bir şey olabilir. Bu ne? Bu da şey yapmaydı. Bu da olabilir mi? Yok, biraz da hani şey olsun, görüntüsü olsun yani. İşte bak bu iyidir. Şunun böyle siyah temalısını böyle, orası balkona çıkma yeriymiş. O zaman bu köşeye koyuyorum böylece. Tamam, orada dursun. Yemek yapabileceğiz burada. Sim'le birlikte dans edeceğiz. Başka ekstra bir şey yoktu. Görevi yoktu. Tamam. Hemen kızımızı böyle içeriye alayım. Yani bir pause modundaymışız. Şu modlarımızın bildirimlerini kapatayım. Şimdi telefonumuzdan hemen bir parti şöyle ayarlayalım. Plan a social event through your phone diyor. Ama bu Wicked Whims ne kadar çok bildirim gönderiyor.
Anduma Ganira. Seneca Seneke.
Bakalım bununla ilgili bir parti çıkacak mı bizde? Birthday, Mountain Club diyor. Wedding. Artık wedding paketi çıkınca daha güzel olacak bu. Kava parti. Yani kava değil de biz dans parti seçsek. Lokal olarak gece kulübü falan mı istiyor? Plan a social event through your host a party. Yani house party yok muydu? Ha, house party. Tamam işte o zaman biz bunu seçelim. Kendi evimizde bir host gerekliymiş. Zaten biziz o. Ondan sonra iki tane dakika. Hiç kimseyi tanımıyorum ki nasıl kimi de çağıracağım ben? Yani şöyle ilerleyemiyorum. Kimseyi tanımadığım için henüz ilerleyemiyorum. Bak direkt bir moral bozukluğu yaşadım. Hemen insanlarla kaynaşmam lazım. Bu lota gideyim ben. Dediğim lota geldim. Hemen tanışılacak birini buldum. Kendisine hemen eşlik edeyim. Join game diyeyim. Ve sonra da partime davet edeyim. En az iki sim gerekli. O yüzden başka sim daha bakıyorum. Bir dakika. Sen Batu için davet ediyorsun. Tanıdığım biri değilsin. Evet, koşarak gelmelisin tatlım. Partime adam lazım. Bir dakika. Nereye gidiyorsun? Gönderme adamı, kaçırma. Ha, tamam. Kum, sen de gel. Seninle de tanışalım.
Barbara.
Orada bir şey var herhalde. Önce bu bakacaktı. Sonra bu bakıyor. Benden habersiz bir şey bulmayın. Bu ne buluyorsanız benim olsun o.
Dag dag.
Tamam, onunla da tanıştık. Hemen şöyle bakıyorum. Harika.
Z Plume.
Biraz sohbet etsinler.
Exi. Yerno. Trangila.
Şöyle chat
Uh-huh.
Grinoy Bars.
about diyelim. Bir şeyler hakkında konuşalım. Buna da funny story anlatsın.
Axel. Skiba Glosh.
Boost. Verinoy. Hueba.
Jinkao Ep.
Kimba. Grovel Nerdsdery. Yebu.
Bence yeterli. İki kişi bize yeterli.
Rapna.
Biriyle dans ederiz, biriyle de yemek yaparız diye düşünüyorum.
Schwabi Frog Burgle Zira. Sensini Kiniku.
Ha, bize bazı yetenekler vereceklerdi.
Swarf.
Evet, cooking kariyerimizi, cooking yeteneğimizi
Zaman. Bonji.
Nerkska Shabar Zani.
3. seviyede başlatmış. Muhtemelen o bahsettiği yemekleri yapacağız.
Risla Kubar.
Mesela akaraje, pão de queijo.
Arju Skinsa.
Kesin bunların okunuşu vardır da ve bilindik yemeklerdir de kesin bilmiyorumdur yani.
Chinosa Misk Nilza Roots.
Böyle yazılışından. Tamam, o zaman ben şimdi evime gidiyorum. Çok sıcak oldu. Bizim kızımız yandı tutuştu. Bu ikisi kesin gelmeli yani bizim partimize. Hemen içeriye giriyorum. Evet, çok sıcak değil mi? Keşke sana bir de termostat alaydım evin şey için. Belki eve girince ev daha serin gelebilir. Bir gel bakalım. Evet, ev daha iyi sana. Belki duvarda vardır termostat.
Ooh,
Bir duvarlarımı kapamak istiyorum. Evet, bakın burada yok o yangın söndürme şeysi.
oh, Hanandeola.
Neyse, onu aramak istemiyorum şimdi saatlerce. Ben bir hemen ev partisi düzenlemek istiyorum.
Desmikos Karenzi. Funchil Bratza. Spupam.
Hadi tatlım, menüyü çıkar karşımıza.
Axel. Skiba Glosh. Wibus. Verpas.
Tamam, yine ev partisi seçiyorum buradan. Ev partisine devam ediyorum. Ben kendim bu partiyi yöneteceğim. İki tane de arkadaş lazım. Bana Entertainer, Mixologist ve Caterer'a hiç gerek yok. Kendi evim olacak. Bir de burada Keola'nın evi varmış. Gerek yok. Kendi evimde olması yeterli benim için. Evet, şimdi Eat Food zaten bunun da kendi şeyleri geldi. Ben müziğimizi açayım. Turn on. Bize şey diyordu. Ha, Carnival Beat. Tamam, onu açacağım. Duyuyor muyum? Tamam, şu an duyuyorum müziği. Tamam, hadi misafirlerimiz nerede kaldı? Harika, hemen sana bu müziği dinletmek istiyorum. Şuradan da onu da görebiliriz. Evet, Sim Dans Karnaval. Şimdi seninle direkt dans etmem lazım benim. Ben hatta bu şimdi müzikle dans edersem
Yeftime Abasani.
çok iyi olur.
Apswars Napatan.
Belki friendly kategorisindedir.
Kirasha. Ref C. Trip.
Bulamıyor. Aa, bir dakika, şey olabilir. Bunun üzerine gelip
Masharnu?
Go, Lark.
dans with yok mu?
Oh, Yoyim.
O zaman önce ben dans edeyim.
Pandolzer Pau.
Arvinoy.
Frody Maruthe.
Dabishi.
Şimdi buradan hiç gerçekleştirdiğimiz bir şey de olmadı.
Blinzel Feet.
Dans etmeye başladık. Aa, senaryo complete dedi.
Oh.
Şaka mısın? Ne ara bitti senaryo ya? Daha yeni dans ettik. Yemek bile yapamadık. Ve outcome diyor. Dans diyor. Have a listen to Carnival Beats. Müzik dinle ve dans et. Çok enteresan. Bir de bir yemek yapaydık ya.
Yeshona?
Buna da dans ettiriyor muyuz?
Rips.
O da dans ediyor galiba zaten.
Finhobero. Lenar.
Evet, böyle iki kıpırdandığına göre o da dans ediyor.
Nebehana.
Hatta bu da dans ediyor.
Lagenzo Sanu.
Ben bir de o yemeği de yapmak istiyorum buradan. Yani cook together with diyeceğim. Mesela Liliana ile o dediği, bahsettiği yemekleri buradan bulacağım.
Sken.
Bakıyorum. Fish dinner, ham dinner, tofu turkey. İşte bak mesela buymuş bu. Paddock, işte bundan seçiyorum.
Go.
Şöyle yapalım. Bu ne? Dancing. Onunla dans etmeyi bırak.
Pomeray Bahir. Mazi.
Bakalım yemek yapacak mı? Bu kızın dansın bitmesi bekliyor. Keşke adamı seçseymişiz. Adam yani kız gelmiyor mu?
Ispa. Wanya.
Heh, şimdi kıza seslendi. Gel birlikte yemek yapalım dedi. Böyle süreyi hızlandırayım. Ne yapacakları belli.
Flinsk.
Yemek yapıyorlar ama bizim kız yapıyor.
Bafani.
Oh,
Diğeri de sadece eşlik ediyor. Aa, grup oluşturuyor onunla yemek yapalım dedikten sonra. Dur bakayım.
Narb.
Hayret, bize eşlik etmeye geldi yemek yapmak.
Teebs. Zoom.
Sadece öyle ocak başında bekliyorlar.
Zibo.
Uh-huh.
Zilnoi. Schmezel.
Sohbetten de geri kalmıyorlar yalnız. Bak yemeği unutmayın, yakarsınız.
Binfaheb.
Ne oldu? Sen yaptın yemeği.
Fremic Bobizi.
Olay buymuş.
Vine Zaffis.
Bimbo.
O zaman şimdi call to meal diyelim. Herkesi çağıralım.
Dimis.
Umbar Sanzi.
Şöyle.
Buster Bood, Wafatun Wish.
En azından partiye gelenler yemek de yesin.
Moose Chelner Squads Nurska. Fibolo Niboy.
Şimdi parti süresini gayet uzun tutmuşlar. Bu görevleri yerine getirmek istersek.
Vips Wabitabi.
Aslında bak ben dans ettim.
Lemfi and
Aynı zamanda başka bir simle. Bunu kabul etmemiş. Sosyalleşme 3/12 olmuş. Bak yemek yiyoruz. 4 kere de yemek yemeyiz ki.
Blofa Boy. Serafi. Kalu. Watanini. Chop Boymel.
Neyse bu fishing'le alakalı bir şey.
Jamul.
Liliana ile alakalı.
Koi Refsig.
Geçtim onu.
Binkapa.
Ha, 2/4 oldu yemeği. Sen de yersen 3/4 olacak.
Labo and Tree.
O zaman ben bir tane daha yerim. Graph serving derim. O zaman 3/4 oluruz.
Gaba, Gaba, Pomere. Snibara Watanini.
Bu kadar kısa sürede bitmesini istememiştim aslında ben bu senaryonun. Bir şeyler olsaydı iyiydi. Ask about food diyorum. Ondan sonrasına da aynı şeyi diyeyim. Eat cake diyor. Bir de cake ye diyor ama ya.
How Vine Zaffis?
Olmaz ki böyle. Bir de flörtleşme olayı var.
Kimalu. Oh, Oh.
Bakalım 7 bölü 12 oldu.
Dween.
Sizlere bir şeyler daha dersem olur.
Farobi.
Turful Perpinar.
Gibbs.
Müzik hakkında konuşalım.
Ray.
Seninle de bakalım ne hakkında konuşabiliriz.
Irgo Baro.
Ha bir de yemek çıkıyor.
Ooh, Serpino Fene.
Dance with Liliana diyelim. Dans edelim. Heh, tamam, onu da yapmış
New Yapanar?
Bibalo Noyam.
olduk. Sonra aynı zamanda diyor playful ol diyor.
Buena.
Birlikte.
Freba. From Sawona.
Nereye gidiyorsunuz ya?
Vush.
Şöyle seçiyorum.
Yenami.
Habire iletişim halinde olmam lazım sizlerle.
Ranka. Kinkubu Washanoi.
Şunu da tamamlayalım en azından.
Kurgat. Vo.
Çünkü süremiz de bitiyor.
Fibna. Fina.
Hadi 11, 12.
Ah.
Şunu boş ver.
From Pampe.
Seshere.
Diyelim, onu da diyelim. Hadi tatlım.
Nisoda Chonkabi.
Ev partisini bitirdik ve ödül de kazanamadık.
Tabra.
Ama biz senaryoyu çok kısa sürede tamamladık.
Levite Galman. Vush. Nurkska.
Tamam, bunu senin dolabına atalım. Ondan sonra gel bunları bir de yıka.
Zanko.
O çocuk da gitsin. Bak zaten partiden memnun kalmadılar. Bunu da kapatıyorum. Turn off diyorum. Başımızı şişirmesin. Annabelle'ciğim, çok kısa sürdü bu challenge. Yine bir The Sims 4'ün senaryo yaratamama hüsranlığı yaşadım. Bu kadar da olmaz ki. Yani biraz bir zorlu mücadeleler eklemeleri lazım. Ama izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu bizi yıldırır mı? Yıldırmaz. Bir senaryo daha var. O senaryoyu da başka bir video olarak oynayacağım. Onda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.